Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle baştan sona geometri serimizde dairede alanın ikinci dersiyle beraber olacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. İyi çalışmalar diliyoruz. İlk sorumuz bisikletiyle fırına ekmek almaya giden Efe, pedalı her bastığında bisiklet tekeri 6 tur dönmektedir. Efe fırına gidene kadar pedalı 18 kez basmıştır. Ev ile fırın arası 108 pi metre olduğuna göre bisikletin tekerinin yarıçapı kaç santimetredir? Yoruma şöyle başlayalım. Madem 18 kez pedala basıyoruz ve her pedala basışımızda 6 tur hareket ediyoruz. O zaman 18 çarpı 6 tur yolculuk yapmışızdır. Her tur bir çevre kadar tekerleğin dönmesi anlamına geldiği için 18 çarpı 6 çarpı 2 pi r kadar bir yolculuğumuz olacaktır. Bu da arkadaşım gittiğimiz yol demektir. 108 pi'ye eşitlenebilir diyeceğiz. Sadeleştirelim, pi'ler gitsin. R 108'i bölsün. 108'i böldükten sonra 54 kalsın. 18 54'ü böler 3 defa. Buradan 6R eşittir 3'ten dolayı R'nin 3 bölü 6 yani 1 bölü 2 geldiği görülür. Sonucumuz metre cinsindendir. Bana sorulan santimetre olduğundan dolayı yarım metre 50 santim yapacaktır. Cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruya geldiğimizde 3 tane şekil görüyoruz. Şekillerin hangilerinde taralı alan karenin alanının 1 bölü 3'ünden küçüktür? Benden istenen alanları rahat bulabilmek için karemizin şöyle 2 2 yazarak çeyrek dairelere bir kenarını 4 alabiliriz. Burada karemizin bir kenarı 4 olduğundan dolayı kare alanı bizim için 16'dır. Bana taralı alanlar sorulmuş. Taralı alanlardan bir tanesini A1 diyelim ilkine. Birinci alanı bulmak isterseniz yapacağınız işlem şu olmalıdır. AC köşegeni çizerek istenen A1 alanı iki eşit parça bölmüş oluruz. Bu parçayı bulabilmek isterseniz de şekildeki gibi bir üçgen tarıyorum. Çeyrek dairenin alandan üçgenin alanı çıkartırsam yarısını bulmuş oluruz. 2 ile çarpınca da tüm alana geçmiş oluruz. O zaman elimizdeki hikayem şudur. 4 olmak üzere çeyrek dairemizin alanı pi 4'ün karesi 16 bölü 4 eksi üçgenimizin alanı 4 çarpı 4 bölü 2 yazılmalı. Bu 4 pi eksi 8 şeklinde bir ifade gelir. Fakat buradaki bulduğumuz alanı 2 ile çarpmam gerekiyor. 2 ile çarpınca 8 pi eksi 16 şeklinde bir cevap bulmuş oluruz. İkinci alanı A2 olarak göstersem bu sefer de karenin alanından yani 4'ün karesi 16'dan eksi 4 tane çeyrek çember 4 tane pi 2'nin karesi bölü 4 diyerek çeyrek çemberi çıkartacağım. 16 eksi 4pi şeklinde A2 alanını bulmuş oluruz. Üçüncü alanı bulmak istersek de bir kenar 4 olan kareden yarı çapı 2 olan daireyi çıkartmam gerekiyor. Yani 4'ün karesi 16 eksi pi r kare 2'nin karesi deyip arkadaşım 16 eksi 4pi işlemini yapmış oluruz. Şimdi alan karşılaştırması yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Taralı alan karenin alanı 1 bölü 3'ünden küçük müdür? Biz bunu arıyoruz. İlk durumumuzda zaten karenin alanı 16 idi. Bulduğumuz alan 8 pi eksi 16 idi. Pi yerine yaklaşık 3, 3'ten biraz büyük olduğunu biliyoruz pi'nin. 3 verdiğimizi düşünsek 8 kere 3 24, 16 çıkartırız 8 kalır. 8 bölü 16 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2 de yaklaşık olarak 0,5'tir. 0,5 1 bölü 3'ten ki 1 bölü 3'ün ondalık karşılığı 0,32 bir sayıdır. Küçük müdür? Baktığım zaman küçük değildir. 0,5 0,33'ten daha büyük olduğundan. Demek ki birinci şeklimizin alanı dahil olmayacak. Yalnız bir ya da bir içeren şıkları iptal edebilirsiniz diyoruz. Zaten ikinci alan ve üçüncü alanın bizler 16 eksi 4 eşit olduğunu bildiğimizden dolayı aynı sonucu vermek zorunda kalacaklar. O zaman pi yerine 3 yazdığım zaman A3 alanımız ya da A2 alanımızın 4 kere 3 12'den 4 geldiği görülür. Taralı alanın karenin alanı oranı dediğimde 4 bölü 16 yazarım. Bu da 1 bölü 4 demektir. 1 bölü 4 de 0,25'e karşılık gelip 0,25 0,33'ten küçüktü. Zaten ben küçüktü istiyorum. O yüzden 2 ile 3. şekillerimizde istediğimiz cevap olacaktır. Cevap E şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda AC çaplı yarım daire içinden AB ve BC çaplı yarım daireler kesilerek atılıyor. AC 6 cm olduğuna göre kalan şeklin çevresi kaç santimetredir? Elimizdeki bilgiler A, B çaplı yarım çember yarıçapı A olsun. BC çaplı yarım çember yarıçapı BB olsun. Ve AC yani verilen 6 değeri de büyük çemberin çapı olsun. Büyük çemberin yarıçapı da 3 olsun. İki parçayı yarım daire kestiğimizde elde ettiğimiz ikinci şeklimizde çevreler sorulmuş. Çevrelerden biri bu yaydır. Bu yay yarıçapı alan bir çemberin çevresi yarım çevresi kadar olduğundan dolayı 2pi çarpı A'nın yarısı kadardır. İkinci parçamız yarıçapı B olan yarım dairenin çevresi kadardır. 2pi B bölü 2'den hesaplanır. Üçüncü parçamızda yarıçapı 3 olan büyük çemberimizin çevre yayıdır. O zaman 2pi çarpı yarıçap 3 yarısını almak yeterli. İkilerden kurtulsak demek ki benden istenen çevreler toplamı pi parantezinde A artı B artı 3 gelecektir. Sen 6'nın içerisinde 2 tane A artı 2 tane B geldiğini yukarıdan söyleyebildiğin için 2 ile sadeleştirsem A artı B'nin 3 olduğunu söylersin. İşte parantez içerisine sen pi çarpı A artı B görünüyor 3 yazarsın. 3 daha eklersin. 6 pi bulmuş olursun. Cevap C şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzda bir kenar uzunluğu 3 cm olan düzgün altıgen biçimindeki tekerlek saat yönünde yuvarlanarak düz bir zeminde ilerletiliyor. Buna göre AF kenar ikinci kez zemine oturuncaya kadar altıgen merkezi kaç santimetre yol alır? Merkezi B'ye bağladığımızı düşünsek şekildeki bir yarıçapla hareketimiz esnasında bizim C köşesinin 60 derece dönerek BC kenarının yere geldiğini, o yüzden merkezimizin de 60 derece dönerek C noktasının yerine geldiğini biz biliriz. Bana AF'nin ikinci kez zemine oturuncaya kadar merkezin aldığı yolu sormuştu. AF'nin ilk kez yere oturması için arkadaşım 1. BC kenarı birinci dönme, CD kenarı, ondan sonra DE kenarı gelecek. Sonra EF kenarı gelecek ve en son FA kenarı gelecek. Yani 5. dönmede biz AF kenarının yere geldiğini söylüyoruz. İkinci kez gelmesi için de bu sefer AF madem arkadaşlar yere geldi, bu sefer tekrar yere gelmesi için 6 defa altıgenin çevresidir çünkü. 6 defa döndüğümüzde ikinci kez AF yere gelmiş olacaktır. Sonuç, ilkinde 5 tur, ikincisine de 6 tur, toplamda 11 dönme olması gerekiyor ve her dönme bizim için 60 derecedir. O yüzden merkezin aldığı yol 11 tane 2 pi r diyerek 60 bölü 360 derecelik bir daire diliminden bahsedebiliriz. Yarıçap ise burada altıgen eşkenar üçgenlerden oluştuğu için 3 olarak alınacaktır. Bu işlemin sonucu 11 çarpı 2 pi çarpı r yerine 3 yazıp 60 bölü 360 da 1 bölü 6 yapacaktır. Sadeleştirme sonucunda elimizde 11 pi gibi bir sayı kalır. Cevabımız C şıkkı olur. Beşinci örnekteyiz. O merkezi çember ve ABCO dikdörtgeni veriliyor. S1 alanı S2 alanı eşit olduğuna göre OA'nın AB oranı kaçtır? Biz bu iki alanın eşit olduğunu bilip A ve A olarak okusak ve bu iki bölgenin kesişimine beyaz bölgede B dersek, elimizde A artı B alanına sahip olan bir daire var ve elimizde A artı B alanına sahip bir dikdörtgen var. Dolayısıyla hem dairemizin hem de dikdörtgenimizin alanı birbirine eşit olacaktır. Dairenin alanı pi r kareden hesaplanacak. Yarıçapını r olarak ifade edersem pi r kare ifadesi yazılabilir. Dikdörtgenin alanı da uzun kenar çarpı kısa kenar dediğimden kısa kenar yarıçap geliyor. Uzun kenarımıza da x dediğim zaman r çarpı x olarak alanı yazabiliriz. İşte bu pi r kareden bir tane r'yi sadeleştirirsem elimizde pi çarpı r eşittir. X'te bir sayı kalır. Bana sorulan OA'ydı. OA yarıçaptı. AB'dir. O da x'tir. O zaman x gördüğümüz yere pi r yazarsak r bölü pi r'den dolayı r'ler gider. Elimizde 1 bölü pi diye bir cevap kalır. Yani cevap B şıkkı olur.
Altıncı sorumuz. Daire biçimindeki bir masa örtüsü üst yüzeyi kare olan bir masanın üzerine örtülüyor. Masanın bir kenarı 1 metre olduğuna göre masadan sarkan kısımların alanları toplamı kaç metrekaredir? Masamız kare biçimdedir. Köşegenlerimizi çizdiğimizde bu karede köşegenlerin dik kesiştiğini ve birbirini 4 eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. Buradan hareketle sizlerden şu yorumu bekliyoruz. Karenin merkezi aynı zamanda buradaki dairemizin de merkez olacaktır. Dolayısıyla köşegen aradığımız dairenin yarıçapı olarak bilinecektir. Bana sarkan kısımların alanları toplamını sormuş. Bunu bulmak için dairenin alanından masanın alanını çıkartırsam sonuca ulaşmış olurum diyeceğim. Bunun için yarıçap gerekiyor. Elimizdeki sayısal bilgi masanın kenarı 1 metre olduğundan dolayı. O zaman ben burayı 1 birim alıyorsam 45, 90, 45'ten dolayı R kök 2 1 eşitlemem gerekiyor. Yani yarıçap 1 bölü kök 2 olarak gelecektir. Yarıçapı 1 bölü kök 2 olarak aldığım bu dairede bizim için alan pi r karedir. Yani 1 bölü kök 2'nin karesi denir. Eksi masanın alanını 1 olarak aldığımda bizler sonucu bulmuş olacağız. Nedir buradaki sonucumuz? Alan eşittir pi çarpı 1 bölü 2 eksi 1 kadardır diyeceğiz. Cevabımız pi bölü 2 eksi 1 yani C şıkkı olacaktır. Soru 7. Yukarıdaki düzenekte dıştaki daireler hem birbirlerine eşit uzaklıkta ve hem de ortadaki daire eşit uzaklıkta olup tüm dairelerin yarıçapları 2 birimdir. Dıştaki dairelerin etrafına sarılı olan ipin uzunluğu 48 birim olduğuna göre dıştaki bir daire merkezinin ortadaki dairenin merkezine olan uzaklığı kaç birimdir? Pi'yi 3 alacakmışız. Dıştaki dairelerin etrafına ip sarmak şu anlama gelir. Buradaki ipin uzunluğunu bulabilmek için yarıçapın teğeti dik olduğunu, yarıçapın teğeti dik olduğunu, yarıçapın teğeti dik olduğunu diyerek şekildeki 3 çember için bu cümleleri tekrar ettiğimizde teğet noktasına kadar gideceğiz. Ve sonra bu çemberlerin merkezlerini birleştirdiğimizde de şekildeki durum söz konusu olacaktır. Peki bu ipi nasıl hesaplayacağız? Bu ipi hesaplamak için elimizde yarıçap 2 var. Bu ikileri yazdıktan sonra bu eşkenar üçgeni görün. Bunların eşit olduğunu biz biliyoruz. Çünkü soru öyle geldi. Yukarıdaki düzenekte dıştaki daireler hem birbirlerine eşit uzaklıkta ve hem de ortadaki daire eşit uzaklıkta olduğu söylenmiş. Buradan hareketle eşkenar üçgen olduğunu söylüyoruz. Yani elimizde 60 derecelik bir açı vardır. Buradan oluşan diklikler, teğetlerden gelen diklikler ve dikdörtgenden dolayı şu açı 120 derecedir. Aynı şekilde burayı 120 ve buradaki y'yi de 120 derece alarak öncelikle bizler maviyle gösterilen ipin 3 tane 120 derecelik yaydan oluştuğunu, bu üçün toplamda bir çember yaptığını bildiğimiz için 2pi çarpı r kadar bir ip kullanmışız. Artı elimizdeki eşkenar üçgen olacak.
Eşkenar üçgende kenarını A olarak göstersek buralara AA yazarız. Artı 3A eşittir 48 olmalı. Sizler pi yerine 3 yazın. 2 kere 3 6 çarpı 2'den dolayı 12 artı 3A eşittir 48 işleminde 3A 36 gelir. A'nın 12 olduğu görülür. Peki ben A'yı 12 buldum. Bana sorulan dıştaki bir dairenin ortadaki dairenin merkezine olan uzaklığını sormuştu. Yani şu çizdiğimiz çizgiyi arıyoruz. Bunda sizler 120 30 30 üçgeni kullanarak eşit uzaklıktaydı madem bunlar denebilir rahatlıkla. O zaman bizler 120 karşısına A dedik. A'yı da bu arada size 12 bulduğumuza göre 30 30 20 üçgen özelliği kök 3'te çarpılır. O zaman 12'yi kök 3'e bölersek 30'un karşısını yani aradığımız cevabı bulmuş oluruz. 12'yi kök 3'e böldüğümüzde bu sorunun cevabı 4 kök 3 gelecektir diyoruz. Yani cevabımız değişik olacaktır. Soru 8. Şekildeki ABCD karesinin kenarlarına yarım daireler çizilmiş ve bu yarım daireler boyanmıştır. Dikdörtgen çevresi 12 birim olduğuna göre boyalı bölgelerin çevreleri toplamı kaç birimdir? Buradaki yarım daireyi eş olarak kabul edebilirsiniz ya da kabul etmeyebilirsiniz. Sonucu değiştirmeyecektir. Kabul etmediğinizi düşünsek her birinin çevresine için AA yarıçaplar, BB yarıçap diyelim. Şuraya arkadaşım CC alalım. Şuraya DD diyelim. Şekildeki gibi. Bu parçayı da EE olarak gösterdik. Harflerimizi yazalım. GG ve en sonda şuraya da HH yazalım. Peki soru ne diyordu? Çevresi 12 birim olan bir dikdörtgenden bahsediyorduk. O zaman dikdörtgen çevresi buradaki yazdığımız bütün sembollerin toplamıdır. Yani 2 tane A, 2 tane B şeklinde devam edecek. Kime kadar? 2 tane H'a kadar devam edecek. Eşittir. 12 birim olduğunu biz biliyoruz. Sizler 2 ile sadeleştirirseniz A, B, C diyerek buradaki bütün ifadelerin H'ye kadar toplamda 6 geldiği söylenecektir. Peki o zaman ben ilk işlemi nereden başlayayım? A'dan başlayayım. Bir yarım çemberin çevresi 2pi çarpı yarıçapı A olduğu için yarımdır. 2'ye böleceğiz. Artı ikinci çember 2B yarıçaptır. Peki kimden başlayalım? Yarıçapı alan yarım daireden başlayalım. Çevreler toplamını sormuştu bize. Peki çevre nasıl yazılacak? 2pi çarpı yarıçap A yarım artı 2pi çarpı yarıçap B yarım artı diyerek buradaki bütün yarım daireleri topladığımız en son 2pi çarpı h bölü 2 şeklinde yazarız. Eşittir. Bu soru işaretidir. İkiler sadeleştiğini fark edeceksiniz ve pi parantezini alacaksınız işlemimizi. Pi parantezini alırsanız A artı B artı şeklinde buradaki bütün sembollerin toplamı geldiğini göreceğiz. H ile kapatıyoruz parantezimizi. Peki bu parantez içerisinde ne geldi? 6 geldi. O zaman sonucumuz pi çarpı 6'dan dolayı 6 pi olacaktır. Bu birinci bölgeydi. Bir de arkadaşlar hani taralı bölgenin çevreleri toplamı dediği için elimizdeki dairelerin çapları da Aynı zamanda bu taralı bölgelere dahil olduğundan dolayı benim buna artı ilave olarak çapları yani 2A artı 2B'yi de şekildeki gibi 2H'a kadar eklemem gerekiyor. Yani 6pi artı zaten buranın bize 12 olduğu söylenmişti. Artı 12 şeklinde sonucu bulmuş oluruz. Cevabımız 6 parantezinde pi artı 2 olacaktır. Yani C şıkkını bulacaksınız. 9. sorumuz, canı sıkılan bir öğrenci defterine önce bir düzgün sekizgen, ardından bu sekizgenin köşelerini merkez kabul eden birbirine teğet özdeş daire dilimleri çiziyor. Sekizgenin çevresi 32 kök 2 birim olduğuna göre daire dilimlerinin alanları toplamı kaç birim karedir? Sekizgen düzgün olduğundan dolayı sekizgenler eşit olup çevresi 32 kök 2 olarak vermiş. Böl 8'e 4 kök 2. Bulduğumuz 4 kök 2 sekizgene ait bir kenardır. Çemberler eş olarak alındığından dolayı ve şu yarıçaplara dikkat edin, eşit alabilirsiniz. Bu durumda 4 kök 2'yi de 2 kök 2 olarak dağıttığımda çemberlerden bir tanesinin yarıçapını 2 kök 2 olarak bulmuşuz. Peki sekizgenle ilgili başka ne biliyorum? Sekizgenle ilgili bildiğim bir diğer detay da 135 derecelik iç açıya sahip olması. Bunun sonucunda da elde ettiğimiz bir daire diliminin merkez açısının da 360'tan 135 çıkartırsak 225 geldiğini görürüz. Peki elimde kaç tane çember var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çember var. 8 köşeyi yerleştirdiğimizden dolayı. Peki alan nasıl bulunacak? Alan pi r karedir. R'yi kaç aldık? 2 kök 2 karesi alınsa çarpı 225 bölü 360 yazılsa çarpı bundan 8 tane geldiğini söylemiştim. Bunun matematik işlemi sonucunda sadeleştirmeler gelse 225'i 45'e bölerim. Burası 5. 360'ı 45'e bölerim 8. 8'ler sadeleşir. Elimizde pi çarpı 2 kökün karesi 8 çarpı 5'ten dolayı sonucumuz 41 olarak gelecektir. Yani bu sorunun cevabı E şıkkı olacaktır. 10. sorumuz, merkez açısının ölçüsü alfa, yarıçapı r olan bir daire diliminin alanı pi r kare alfa bölü 360 formülüyle bulunur. Çevresi 9 birim olan ABC eşkenar üçgeninin C köşesine 6 birim uzunluğunda CK ipi bağlanmıştır. İp gergin bir şekilde ok yönünde ABC üçgeninin çevresine sarılıyor. Buna göre ipin taradığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Çevresi 9 olan bir eşkenar üçgenden bahsettiğimiz için bizler bir kenarını 3 olarak alabiliriz. İpin uzunluğu 6 birim olup ipi dolarken C noktasından itibaren ipi doladığımızdan dolayı gergin bir şekilde o zaman yarıçapı 6 olan C merkezi bir çember çizmiş olursunuz. İşte bu çemberi çizdiğimizi düşünsek 120 derecelik bir daire diliminin alanı kadar bir alan taramış oluruz. Fakat ipin A köşesine takılması durumunda 3 buradan 3 buraya geri kalacaktır. Bu sefer A merkezli yarıçapı 3 olan ikinci bir daire oluşacaktır. Yani ipin hareketi buradaki daire alanlarını oluşturacaktır. Yine iç açımız 60 derece eşkenardan dolayı dış açı 120 derece gelir. Bu sonuçta elimizde merkez açı 120'şer derece olan yarıçapı 3 ve yarıçapı 6 iki tane daire geldi söylenir. Peki alan nasıl hesaplanır? Alan pi r kare çarpı alfa bölü 360'tan hesaplanır. Peki başladık. Pi r kare. Önce r'yi 6 olarak aldık. Alınca karesi 36 çarpı 120 bölü 360. 3'te 1 alan demektir bu. Artı ikinci parçamızda arkadaşım yarıçapı 3 olan bir bölgeydi. Pi r kare 3'ün karesi 9 gelmeli. Çarpı 120 bölü 360 olacaktır. Sadeleştirme sonucunda 12 pi ilk alanım artı sadeleştirme sonucu 3, 9 ile sadeleştirsem yine 3 kalacak. 3 pi toplamda 15 pi kadar bir alana sahip oluruz. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olur. 11. örnek O merkezli BC çaplı yarım dairede ABC üçgen B teğet noktası AD ile DC eşittir. AB 12 cm'dir. Buna göre boyalı alan kaç santimetre kare olacaktır? Temel mantık olarak bizler dağınık alanları ayrı ayrı bulmayız. Bunun yerine şekildeki gibi işlem yaparız. B'den D'ye bir çizgi çizdiğimizde bu çapı gören çevre açı 90 derecedir yorumu olarak bize yansıyacaktır. Yani ben burayı 90 derece olarak gösteririm. Yüksekliğin tabanı iki eş parçaya bölmesinden hareketle burada ikizkenar üçgen geldiğini, 12 olduğunu, aynı zamanda B noktası teğet noktası olduğundan dolayı dik geldiğini, ikizkenar dik üçgen olduğu için 45 90 45 üçgenini yakaladığımızı görebilirsiniz. Bu 45 45'leri yazdıktan sonra şunu fark ettim. Çizdiğim yükseklik ile DC kirişi birbirine eşittir. Eşit kirişlerin oluşturduğu alanlar da eşit olacağından dolayı ben buradaki A diye gösterdiğim alanı buraya taşıdığımda buradaki alanı B dersem A artı B aradığımı aslında taşıma yaptığımdan dolayı A artı B dediğimiz boyalı alanın bize bir dik üçgenin alanı olan ADB üçgenin alanını bulduğumuzu söyleyecektir. Sonuç 90'ın karşısı 12, 45 45 90 üçgenine göre ben bu parçaları 6 kök olarak hesaplayabiliyorum. Bunun sonucunda dik üçgenin alanı 6 kök 2 çarpı 6 kök 2'nin yarısı olarak hesaplanacaktır. 36 çarpı 2 bölü 2'den dolayı cevabımız 36 gelir. Yani cevap B şıkkıdır. Daire alan tekrar derslerimizin ikincisini bitirdik. Üçüncü derste görüşmek üzere. Başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar.